Mer mer merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugünkü videoda Brawl Stars'ta ve P E S'te biriktirdiğim kutuları ve topları açacağım. Brawl Stars'ta daha az olduğu için hemen ondan başlayalım. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen ücretsiz ödüllerimizi de alalım.
Yeni hesabını almışsın.
Evet, yeni hesabımı buldum arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma bakarak. Eski Gmail'dan. Ya kim bana istek atıyor durmadan? Bot iki. Doruk atıyormuş.
Ben geldim.
Tamam, Doruk da bizimle olsun. O zaman başlayalım arkadaşlar. Önce Doruk. Ee, bir gelir misin Doruk'cum? Şu elli, şu elli jetonu kime vereyim? Bir dakika şeye vereyim. Sen de tamam, o tamam. Kime vereyim? Hmm.
Bir ver.
O zaman arka...
Piper'a ver, Piper'a.
Yok, Nani'ye vereyim, onu da yükseltebileyim. O zaman hadi başla Doruk'cum. Önce bu şu anki sezondan bunu aç.
Dın dın.
kırk yazdı. kırk ve altı yazınca çıkıyor değil mi? Önce küçük kutuyu aç, sonra büyük kutuları, en son mega kutuyu aç.
Önceki sezon.
Ve bir şey çıkmadı. Büyük kutu elli, bir şey çıkmadı.
Totem.
İkinci bir büyük kutu, gene bir şey çıkmadı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oo! Ve iki.
Tamam, geç.
Ve Sprout. İşte bu. Doruk bugün gene şanslı gününde. O zaman başka kutum kalmadı. Şimdi de hemen P E S'e geçelim arkadaşlar. İşte bu. Çok mutlu oldum şimdi. P E S'te de hızlıca P E S'te de hızlıca açalım. Doruk'la bir sen bir ben açacağız. Önce Black Ball'dan ben açıyorum.
Ben de PES'e geliyorum. Ayşe.
Tamam. Hadi. Arkadaşlar ben Mbappe veya defans istiyorum.
Ondan sonra benim takımımı da göstereceğiz.
Lazio'dan kim bu? Immobile mi? Yok, e, Milinkovic Savic.
Galiba.
Galiba, bakalım. Acerbi, işte bu stoper. Şimdi açma sırası Doruk'ta. Doruk'cum Black Ball'lardan açar mısın?
Dının. Benim takımımı da sonra gösterir miyiz?
Arkadaşlar Sprout like'ına videoya on like istiyorum.
Siz anladınız ama.
Liverpool Mane mi?
Galiba.
Mane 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 geldi. Arkadaşlar ben P E S iki bin yirmide Mane ile efsane oynuyordum.
Hı.
Doruk da yanımda şahidim. Ee, şimdi bir
Ben açmadım bile maldan. Az önce sen açtın.
iki tane mi ben açtım?
Bak iki tane sen açtın, bir tane ben açtım.
O zaman şimdi bunu da sen aç.
Hadi be. Bana defans.
Ondan sonra bir tane efsaneyi de ben açayım. İyi şanslıyım ben.
Evet. Defans çıkması lazım bana. Pique, Ramos gibi bir şey gelirse ve Real Madrid'den sekiz numara Toni Kroos geldi.
Ya ben takımımı eski haline nasıl getiriyorum?
Şimdi Black, son Black Ball'da ben açıyorum. Ya şöyle bir tane daha defans gibi bir şey gelsin. Sağ bekim sağlam. Bağımsız oyunculara gitti ya. Bağımsızlarda da mı şey var, siyah top var. Kim bu? Tanıyamadım. Jadon Sancho.
Of ya.
Oo, sağ açık. Çok iyi.
Hadi.
Bağımsız oyuncu olarak geçiyor.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar efsaneden aç Doruk.
Hadi sen de o sırada benim takımımı düzenler misin?
Video sonunda düzenleyelim senin takımını.
Benim takımımı da göstereceğiz.
Tamam. Fotoğraf olarak koyarız. Kim çıkıyor? Defans çıktı da. Kim bu? Oliver. David Beckham. İki tane oldu bende.
Defans mı?
Yok değil. Sağ kanat. İki tane oldu. Az önce sen aç, az önce ben açmıştım. Bir dakika. Önce kimin? Arkadaşlar.
Bana şey... Bana çıkan hangisiydi?
Sana bir sürü çıktı. Arkadaşlar.
Cafu çıktı bana, Cafu.
Evet. Ee, Diego Armando Maradona vefat etti. Ee, Allah rahmet eylesin. Yakınlarına da e, başsağlığı diliyoruz.
Başsağlığı diliyorum.
Ve Doruk'cum aç. Ama bana tabii ki defans lazım.
Ay bakın açtım.
Hadi bir defans.
Dın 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 dın. Cafu çıktı. Dın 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 dın.
Evet Doruk'a kapı çıktı.
Dın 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 dın
Hadi. Bir dakika. Biraz siyah.
dın dın.
Kim bu? Xavi.
Defans mı?
Yok değil.
Oynar.
Oynar. Şimdi de arkadaşlar son olarak bunlara geçelim. Bakın burada sadece olursa Griezmann, sana buradan şu, şu
Bana buradan hangisi çıkmıştı? Bana çok kişi çıktı buradan. Hadi sen şey yap.
sıra bende. Ben buradan olursa sadece bu buradaki stoperi ve buradaki sağ beki istemem ya. Neyse haydi.
E kale, kaleciye ihtiyacın var mı?
Yok, kaleciye ihtiyaç var. Kaleciye de ihtiyacım var.
O zaman kesin çıkmayacak.
İspanya'ya gitti. Kim?
Kaleci değil ne dedim?
Oo, kaleci değil.
Kesin çıkmayacak dedim.
on numara kim bu?
Biliyorum.
Tanıyamadım. Ha, Aspas.
Paspas mı?
Aspas, Aspas. Sana da çıkmış tane.
Ha.
Sıra sende. Bu arada Griezmann gelirse çok mük olur.
Benim adamım.
Griezmann bu arada Doruk'un adamı. P E S iki bin yirmide onunla çok iyi oynuyordu.
Aa, Gal Hollanda'ya gitti.
Oha.
O zaman sarı top. Hızlıca geçelim.
Bum.
Kimmiş? Ajax'tan bir oyuncu. Şimdi sıra.
Bana bana takımın.
Tamam, sonuncuyu da doğru kaçsın.
Al.
Hadi bir tane defans gelmedi. Keşke gelseydi. Griezmann gelirse çok sürpriz olur.
altı yıl daha gelmez ben sana diyeyim.
Romagnoli gelsin. Napoli'den. Kim bu? Insigne mi? Evet, Insigne geldi.
Defans mı?
Değil. <laughs>
Bak nereden biliyorum? Kesin gelmeyecek.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik.
Ah.
Oh. Evet, tamam, hızlıca takımımı da düzenleyeyim. Ee,
Onu da video sonunda fotoğraf olarak ekleyelim o zaman.
evet, o zaman videoyu bitirelim. Arkadaşlar, e, şeyimi görüyorsunuz. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Takımın.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.